Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar proje değişikliğinden dolayı bütün bakıcılarımı gönderiyorum. Şöyle bakıcılara çekeyim. Toplam on bir adet, beş takım artı bir tane de yeni deve tüyü var yavru içlerinde. Şöyle kuşların sağlığı saati gayet yerinde arkadaşlar. Şu beyazın bir tanesi aksıyor. O da geçmiş zamanlarda ayağı şu kapının arasına sıkışmıştı. Şeyi kaynamış. Kemiği kaynamış. Şu anda bir sağlık saat problemi yok. Şu çakmaklının ağzı biraz kanlı gibi. O da dün hangisiyle? Ha, ikisi de kavgaya biraz tutuşmuş. Genel olarak sağlık saatleri iyi. Ee, zaten hazır eşler. Arkadaşlar kuşlar. Arada bir tane tek var. Şu deve tüyü. İhtiyacı olan kaçırmasın.
Miro'dan düşmüş.
<laughs> Mira'dan işte. Proje değişikliği yapıyoruz arkadaşlar. Çatıdan buraya Resasi ve Miro indirmeyi düşünüyorum. Bir de Gökhan abi uçuma bir on beş on altı tane kuş indirdi. Şuraya. O kümes şu anda şişti. Ortalama bir yirmi beş otuz tane oldu değil mi Veysel?
yirmi beş otuz tane oldu.
yirmi beş otuz tane kuş oldu orada. Yani kümes baya baya şişti. altı yedi tanesini buraya vereyim. Ee, burada uçur diyor. Şimdi şeyden de gelecek. Ee, terastan da buraya gelecek. Bu postaların içine yeni yavru atarsak yavruların pek fazla sağ kalacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yeni yavru. <laughs>
Eceline.
O yüzden bunları toplu bir şekilde göndereceğiz. Şuna baksana ya. Bu şu Araplı mı işte? Valla bunlar birbirleriyle eşti arkadaşlar. Tam olarak şimdi neyi neyle eş? Onu şey yapamadım. İhtiyacı olan kaçırmasın. Böyle verelim gitsin.
Vücut kelefi.
Ben kanat vermiştim. Uçuracak olan olursa posta uçurmayı <laughs> göze alayım derse. Çoğu da kanatlı.
Çok uğraştım ama bunu yakalayacağım diye var ya.
Deve tüyünü mü?
Hmm.
Bak gene oraya gidiyorlar ya. Şu bir ayağını sıkıştırmıştı işte. Şu an yürüyor ya. Genel olarak şeyinde bir problem yok sağlığında. Şimdi kümes zaten yeterince dar. Bir de daha oyun kuşuyla resası falan geldim mi kümes artık kaldırmaz. Şu beyazları çekiliş için ayırdım. Bunları da çekilişe vereceğiz. Instagram on bir bin takipçiye ulaştığında çekilişi başlatacağım.
Yavaş kuzum yavaş. Boynunu kıracağım. Evet arkadaşlar, bu videoyu pek uzatmıyorum. Almak isteyenler ee, Instagram'dan Mutlu Mirocu alt dire Kuşçu Instagram'dan ulaşsınlar. Toplam on bir tane.
Gel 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 gel.
üç, altı, dur bakayım.
Benim çatıya mı götürsek, file uçursak komple.
üç, altı, dokuz, on. Bir tanesi eksik burada.
Arkanda.
Heh. Şöyle on bir. Şu herhalde iki çakmaklı birbiriyle eşti. Şununla da şu Arap galiba eş. Hazır eş bunlar. Ee, şu büyük postayla, şu gri postayla şu bangonun biri eş. Kuşlar bunlar arkadaşlar. İhtiyacı olan Instagram'dan ulaşsın. Bunları gönderelim. Biraz oyun kuşu dolduracağız. Reisin oradan. Bakalım neler yapacaklar. Ee, şimdi benim çatıdan Şeker'in iki yavrusu daha yetişiyor. Ee, onları da burada kovalayacağız. Dediğim gibi Resasi uçurmayı planlıyorum. Miro anaç getirmeyeceğim. Miro yavru getireceğim buraya.
Milo benim orada da uçacak zaten. Bende de var.
Aynen. Senin oraya, Veysel'in oraya yumurta sürmüştük orada. Ya bir, bir proje değişikliğimiz var. Bakacağız Allah'ın izniyle. Kendime gene ee, bakıcı iki takım bıraktım. Yeter iki takım. Ee, şeyler de var. Hmm, oyun kuşları da zaten var. Onlara da baktırırız. Şimdi reisin oradan çok kuş gelmeyecek olsa sıkıntı yok. Gene hani kümes kaldırırdı da. Şimdi oradan da yavru gelecek. Bu, bu postalar yavruları döverler. Yani sıkıntı olur. Ben çoğuna kanat verdim.
Alçak uçuştalar şu an.
<laughs> Alan arkadaşlar tekrar makaslar. Ya da bilmiyorum artık. Direkt böyle de bantla on beş yirmi gün sonra uçur. <laughs> Dönerse senindir, dönmezse hiç senin olmamıştır diye. Semaverimiz yanıyor. Yanmıyormuş, sönmüş.
Hı,
<laughs> Biraz yaş odunu atmıştık altına. Reis de buradaydı az önce. Reis otele çalışmaya gitti de. Yine bir saate falan gelir diyor. Düşünüyorum. Şu közün arasına biraz kuru odun atayım da. Arkadan biraz kuru getirelim.
Belediyeden şuraya halı sahanın olduğu yeri alacağım ya.
<laughs> Orası çok güzel ya. Yeşilliği meşilliği. Arkadaşlar bakıcıların iki takımı o koyu olanlar benim uzun zamandır. Yani geçen sezonki bakıcılardan. Yavru zaten iki, o iki takıma baktırdım. Diğer üç takım da yeni gelmişti. Onları da çok yakın bir arkadaşım gönderdi. Onun orada bakıcılık yapıyormuş. Ee, alan arkadaş dediğim gibi hazır eşler zaten çoğu. Direkt bakıcı kümesine atıp yavru baktırabilir. O deve tüyü bir bunlardan değil. Deve tüyü tek yavru zaten o.
Onu ben indirdim.
Ha, onu da Veysel indirdi. Uç, uçuracaksanız yani alan arkadaş uçuracaksa bunları uçurabilir. Instagram Mutlu Mirocu alt tire Kuşçu şeyini değiştirdim. Mirocu alt tire Kuş. Mirocu neydi lan benim Instagram?
Kuşçu Mirocu.
<laughs> Mutlu Mirocu alt tire Kuşçu. Toptan gidecek. Bir takım bir takım falan yok arkadaşlar. Alan arkadaş hepsini birden alacak. Bunlar için tek tek otogara git gel git gel uğraşılmaz. Toptan gidecek. Bakıcı ihtiyacı olan varsa toptan alsın. Şeyler falan çok güzel ya. Bango.
Deve tüyü çok güzel ya.
Ha.
<laughs> Çok uğraştırdı beni ya.
<laughs>
Yarım saat uğraştırdı. Belki üç sefer dükkana indim çıktım onun yüzünden.
iki üç iki üç gün kanadını bantlı tuttum ben burada. Sonra açtım. Gayet iyi de alıştı.
Kümese katamadım ben onu.
<laughs> Açtım diyorsun amigo ya.
Abi bu şimdi çok güzel. <laughs> Adam duramıyor.
Semaver niye tutmaya başladı böyle?
Hmm.
Alana uçuyor iki tane.
Arkadaşlar Gökhan abinin kuşlarından ben buraya indirdiğim zaman ee, zaten şu kümesteler. Bunları al dedi. Da onları almak için kümesi boşaltmam lazım. Gökhan abiyle yarışa gireceğiz. Çok eğlenceli bir yarış olacak. altı tane ben mesela altı tane o kovalayacak. Aralarından hangisi daha altı tane e, zaten hepsi reisin kuşu olacak. Ama yani mesela e, ondakiler mi bir tık daha iyi oynayacak? Bendekiler mi? Gene ödüllü bir yarışma yapmayı düşünüyoruz. Geçenki yarışmadan daha ödüllerimi almış değilim. Arkadaşlar e, Antalya'dan bakıcı bakıcı diyorum. yirmi lira en iyi kuş alma yarışmasında evet şampiyon olmuştum.
Pazarda.
Hala ödülüm gelmedi. Yazın bir yarışma yapmıştık. Ee, oyun kuşu ile ilgili. Gökhan abi zaten yavru direkt diskalifiye olmuştu ölünce. Bülent abi de uçuramadı yani. <laughs> Ne diyeyim arkadaşlar. O yarışmanın da daha ödüllerini bekliyorum. Şimdi bir yarışmaya daha gireceğiz.
En iyisi benle sen yapalım. Sen buradan kaldır, ben oradan kaldırayım.
Senin oraya da kuş aktaralım.
<laughs> Olur, fark etmez.
Aynı soylar içinden.
Aynen, hep üç, üç, üç tamdan bir uçar bu.
Bakalım hangi kuş nerede daha şey oynayacak. Ama sen avantajlısın gibi az. Çatı.
Şimdi ben de evde uçururum da ev sıkıntı. Evde bir günde bir defa uçururum ama sen de olmaz. Sen çok iyi.
Senin orada biraz avantajlı ama. İyi de akrobasi hareketler yapıyorlar oraya.
Tabelanın altından nasıl geliyor ama.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar dediğim gibi iki takım anaç resasi getirmeyi düşünüyorum. Ee, iki tane de yavru miro. Yavru getireceğim. Anaç getirmeyeceğim buraya. Bura pek güvenilir değil. Ee, kümese yüksek bir güvenlik önlemi almayı düşünüyorum.
Elektrik vereceğiz.
<laughs> Şey var. Bu itfaiye alarmları var ya, çok yüksek sesli siren gibi. Bir itfaiye alarmı düşünüyorum. Kapıya. Ekstradan bizim geçen sene konteynere yaptığımız bir sistem vardı. Onu yapacağız Allah'ın izniyle. Ondan sonra da Miro Resasi buradan uçuma vereceğiz. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Video bu kadar.
Ah işte kuş dedim böyle olacak ya. Açıp kanatlarına gelecek.
Aynen öyle. Kuşları çekeyim diye yemi oraya attım arkadaşlar. Hedefte durmuyorlardı. Karşı hedefe de yem vardı. Oraya gidiyorlardı. Alana hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Instagram'dan ulaşmayı unutmasın. Alacak arkadaş. Ee, direkt yorumlara abi ne kadardı bilmem ne diye yazmanıza gerek yok. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Linki atarım zaten aşağı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni proje ile ilgili de yorumlarınızı bekliyorum.
Veyso'yu da biz dahil edelim. Şeye. Ee, bir beş altı tane de Veysel alalım. Şu, zaten kümesin bak şu an hedefte bekleyen bir yedi sekiz tane var. Kuş.
İçeride bir o kadar daha.
Bir içeride de on beş yirmi tane oldu. Kümes çok dar. Ee, Gökhan abi buraya sığdıramıyorum dedi. Buraya atacağız işte biraz. Biraz orada duracak. Biraz da Veysel'e aktardım mı? Kuşları üçe böldüm.
Şampiyon şimdiden benim.
<laughs> Sayı azalır.
Peşin peşin konuşalım.
Gökhan abi gelince bu konuyu tekrar bir konuşalım. Birazdan gelir zaten.
Ben Gökhan abi önceden de dedim ya. Abi dedim üçümüzün arasında kupa kaldıralım dedim.
Evet.
Ya gidip bir tane maket kupa alsak kendimize yüz milyon. Tamam yeter ya. Kendimizi mutlu etmeyecek miyiz biz sonuçta?
Olur.
Kaldıracağız, çekeceğiz videomuzu. Hatta seyirciler belirlesin birinci olanı.
Mantıklı.
Ha.
Bülent abi de alalım diyeceğim de. <laughs> Bülent abi yerinde durmuyor. İstanbul'da yine arkadaşlar. Bu, bununla ilgili bir video daha çekeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hatta bu videoyu şu an telefonun mobil verisinden yükleyeceğim. Saat kaç? dört mü?
Dört değildir yani. Saat bir miydi bir buçuk? Oğlum benim telefon nerede? Ya orada baksana.
Saat daha üç. Bunu da çeker yüklerim. Arkadaşlar hemen.
Erken alacak olurlarsa iki tane de bende fazladan erkeğim var. Şansına kaderine çıkarlarsa artık. Onlar da verelim arasından gitsin.
Erkek mi?
Bunun iki erkek var fazladan.
Olur.
Bakıcı mı yapacaklar, ne yapacaklarsa yapsın.
Arkadaşlar yeni bir videoda görüşürüz. Gökhan abi geldi mi? Bu projeyi az, az sonra dillendireceğim. Ve sonuna oraya da biraz kuş aktaralım. Kendi şekeri yavrularımdan hazır olsaydı onlardan da şey yapardık. Şu an ben geçen Instagram'a attım zaten. Görmüşsünüzdür küçük küçükler daha. Ama bir yarışma şey yapalım. Biraz eğlence olsun yani. Videolara konu olsun. Veysel'in oraya gidelim. Kuşların e, aşamalarını çekelim. Yavruluk, sökülme bilmem ne. Ben burada reise laf atayım. Bendeki gök daha iyi oldu. İşte o bana laf atsın gel Bozkirli izle diye biraz heyecan, atraksiyon katmak için proje değişikliğine gitmemiz gerekiyor. Yoksa videolar çok sade geçiyor. Şimdi her gün şekeri çek, her gün gökü çek, dumanı çek. Ee, içerik sıkıntısı da yaşıyorum. O yüzden böyle bir şey yapacağız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.